Evet, yirmi bir Haziran Salı iki bin yirmi iki Timur V V S İran Çocukları adlı İran Çocukları Örgütü adlı grup İran Çocukları. Şimdi <coughs> Şimdi demiştim ben üçüncü Ahmetken bir e, Moğol Çocukları Örgütü vardı. Bunlar neydi? E, bunlar kül kemiğine zaman tozu katıyor. Biraz hamur yapıyorlardı ve bu hamuru yiyorlardı. Bunlar biraz kıt akıllı olmakla birlikte biraz özellikli oluyordu. Şimdi benzerini İran neyle yapıyordu? Ayna, ayna yapılan bir toz vardı, bir maden. Bunu buna su katıp biraz çamur haline ne getiriyor diyeyim. Üzerine saman, e, zaman tozları ekleyip bunlar da bunu yiyor. <laughs> Bir nevi bu Moğol çocukları kıvamında bir şeye dönüşüyor bunlar, anladınız mı? Benim burada kor ordularım hem bu tarz Moğol çocuklarıyla hem de bu tarz İran çocuklarıyla baş edebilecek güçlüdür. Normalde bu tarz e, ordularla baş edilmek için dedim Çin'de önceleri, e, dedim bu işi biraz daha önceleri dayanıyor şey olaraktan. <clears throat> Dedim yani sanırım tarihte hani Cengiz Hanların sayısı hani o şu anda bilinen beşinci Cengiz Han. Yoksa ilklerden işte yani ilklerden birkaçı bir iki tanesi falan benim Cengiz Han'dan. <clears throat> Yani yani benden sonra da Cengiz Hanlar çıkmıştır. Cengiz Han diye anılmış falan ama şey olaraktan anladım. Normalde Çin'de bu tarz e, çocuk ordulara ama bu tarz ordulara karşı ne yaparlardı? E, Tan yüzük veya dark yüzüklerini yutarlardı. Bunlar da bir e, belli bir farklı bir güce erişirlerdi. Böylelikle bu Moğol çocukları, hatta belki bu İran çocuklarına karşı bile burada savaş kazanılabiliyordu, anladınız mı? Sonradan sıçaraktan o orta dünya yüzü kıçlarından çıkartıyorlardı, anladınız mı? Ama bunların bu yeme şeyleri, bunlar geliyorlar, bunların vücutlarına oturuyor. Sanırım burada bunları vücutlarından hem İran çocukları hem Moğol çocukları için ve ikisi farklı yöntemle kendilerini süper askere dönüştürüyorlar, anladınız mı? Bunları vücutlarından çıkartabilmek için sanırım ameliyat yapılma, uygulanması gerekiyor bunlara bir, ama şöyle bir durum vardı. Önceleri yine bir ara dedikodu yayılmıştı. Yunan asitleri sayesinde e, bu bu Yunan, bunlar Yunan asitlerini asit içerlerse o vücutlarındaki o madde or, e, yok oluyor diye <clears throat> dedikodular yayılmış, sonra delendirmişti falan. Ama bu Moğol çocukları için böyleydi. Aynısı İran çocukları için de geçerli miydi bilmiyorum yani. Bu tarz İran çocukları da kıt akıllı oluyor. Bir nevi Moğol çocuklarına denk bir şeye dönüşüyordu İran çocukları, anladınız mı? Yani biri kemik külüne zaman tozu katıp yiyordu. Diğeri de e, ayna yapılan toza zaman tozu katıp yiyordu, anladınız mı? Biraz güç söz konusu olsa da bir anormallik de vardı. Pek sağlıklı bir yöntem değildi ama hani e, yani bunu yedirip başkasının başına salacaksanız e, hayli anladım. Şimdi bu tarz ordulara karşı baş edebilen diğer bir e, ordu grubu da Turan'dı. Bunun Çin'de karşılığı nedir bilmiyorum. Turan birden fazla orta dünya yüzü kullanabilen e, ordular deniliyordu. Bunun için daha çok eldiven vardı, anladın mı? Bu eldiven sayesinde birden fazla orta dünya yüzünü kullanabiliyordu. Ama başka bir yöntem vardı. E, Başka böyle ameliyatsal kıvamda yöntemler vardı. Sırf bunlar artık parmakları birden fazla orta dünya yüzü kullanınca, takınca onları aynı anda veya kullanabilmeye başlayacaklar ama burada ya eldiven ya e, ameliyat yöntemiyle bu sağlanabiliyordu, anladın mı? Bir de Turan budur. Bunun Çince karşılığı nedir bilmiyorum. Turan da bu hem İran çocukları hem Moğol çocukları da baş edebiliyorlardı. Bir de benim kor ordularım da baş edebiliyorlardı. Ya şimdi sanırım ben Mekra, Makran'dan oradan e, Arabistan'a doğru <laughs> yağdırdım. Ya dedim biraz sınırları biraz küçültmüşler yani sanırım. Çünkü ben oradan e, yukarı doğru da çektim. Um, sonra oradan <laughs> neyse filan falan. Şimdi Sibirya'nın o yukarılarda da bir şeyler vardı. Oralarda bir çökeyim, bir binbaşı nöbetçi olarak bırak. <laughs> Yani sınırları biraz e, küçültüp küçültüp yazıyor. Wikipedia'da eksik yoksuz yazıyorsunuz. Şeyini topraklarını da küçültmesini falan falan yani. Aa, e, onun dışında şimdi devam edeceğim videoya. Bu ikisi için de kıt akıllı demek biraz yerinde olur, anladın mı? E, halk arasında bunlara kıt akıllı denir. Bu İran çocukları da için, Moğol çocukları için de geçerlidir. Bunların kullandıkları yöntem budur. Kendilerini bu tarz süper askeri götür, dönüştürüyorlar. Vücutlarında bir madde oluyor. O maddeyi vücutlarına normal olarak atmaları imkansız. Ameliyat geçirmeleri gerekiyor ya da Yunan asitleri e, o maddeyi vücuttan atılmasını ne sağlıyormuş gibi bir durum var. Tabi bu o ara dedim, Moğol çocukları yöntemi için geçerliydi. İran çocukları için de işe yarar mı? Yunan asitleri öyle bir şey demeyeceğim ama. Sonra bunun testleri ve denemeleri yapılacaktı falan falan. Şimdi YouTube'daki açıklama kısmındaki I B A N'dan bana bağış gönderebilirsiniz. Anladın mı? Onun dışında YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. bin aboneye ulaşınca para kazanma üzerine açacağım. otuz beş abonem var. Anladın mı? Vesaire. Ee, ne oluyor? Şimdi bende Sedir teknolojisi var. Sedir teknolojisi ne diye merak ediyorsunuz. Timur ve Sedir teknolojisi adlı video e, şey yaptım. Ona bakın. Ve Moğol çocuklarıyla ilgili de en detaylı verdiğim en detaylı bilgim. üçüncü Ahmet Osmanlı Yunan Serhattı adlı videoda. Anladım. Oraya da gidip bakabilirsiniz. Sonra gelip buraya bakın. En nihayetinde bir bakıyoruz. Biz takılıyoruz. Sedir teknolojisi var. Medeniyet kuruyorum. Gelişmişlik, anladın mı? O sedir teknolojisi dönemin nükleer santrali veya gece lambaları olarak düşünün, anladın mı? Falan falan. Sonra bir bakıyorum akın geliyor. Kim diyorum? İran çocuk. İran çocuklar ne diyorum? Diyorum böyle böyle onlar da Moğol çocukları bir anormal benzer şeyler falan diyor. Anca ya e, ordulara yutturacağız Orta Dünya yüzüklerini diyorlar bana, anladın mı? Ee, ya da diyor Turan gerekiyor falan diyor. Dedim gerek yok dedim. Nasıl gerek yok dediler dedim. Benim kara ordularım var. Amına korumlarım dedim. İran çocuklar akın akın bana doğru bir gelmesin mi? Amına koduk geçtik. <laughs> Sonra öyle bir İran'a bir girdim, hani kim bu çocukları yaratıyor diyorum. Başımıza bela oluyor. Hayır yaratmayın dedim. E, tamam özür dileriz falan, bir daha yaratmayın falan dediler. Anladın mı? Böyle ceza olarak da işte birkaç e, maden cezası kestim. <laughs> Küçük miktar. <laughs> İşte öyle bir İran'da öyle bir medeniyet getirmişliğim vardır. <coughs> <coughs> Ya o ara bu boylar da biraz akbaba gibiydi. Hani ben gidiyorum bir tarafa giriyorum. Benden sonra bu boylar gelip oraya <laughs> yerleşiyor. O boylara biraz akbaba demek de biraz da yerinde olur sanırım. Neyse. <coughs> Ya kimileri bana gelip sen bildiğin Cengiz Han'sın. Niye sana Timur diyorlar? Cengiz Han desinler ya <laughs> diyorlar. Dedim hani İran çocuk veya Moğol çocuklarıyla dayak atsaydım size denirdi bana Cengiz Han ama ben başka bir orduyla <laughs> dayak atıyorum dedi. Lan falan lakalık ediyor. Sohbet bunu anlamam. Yani ak koyunları o bölgelere yerleştiren veya diğer boyları o bölgelere yerleştiren sen miydin falan diye sorular sorabilirsiniz. O ve benzer boyları biraz akbaba demek yerinde olur hani ben giriyorum oralara, benden sonra bu boylar oralara <laughs> göç ediyor falan falan neyse. <clears throat> İran çocukları da böyleydi işte, bunlardılar. Ee, valla bilmiyorum, e, akın düzenlediler bize, anladınız mı? Ee, mecburen burada da bu yani çocuklar ortaya çıkmasın diye mecburen oralara girmek zorunda kaldım, anladınız mı? E, bunlar da Moğol çocukları, bir benzer kıt akıllı, benzer özellik, e, bir güç söz konusu ama e, yani halk bunlara kıt akıllı der, anladınız mı? Ve benim kor ordularımda bunları da atma imkanı vardır. Öncesinde Turan atardı ya da o orta dünya yüzü yutma yöntemi vardır. Onlar atardı, anladın mı? <clears throat> Tabii ya benden kaçan bazı İran çocukları oldu. Bunlar asıl bunlar benden bir kaçıyor. Öyle böyle değil ama bunlar benden kaçma ayağına gidip İran'daki bayağı bir yeri yağmalayıp İran'ın amına koydular. <clears throat> Onların sorumluluğunu yani <clears throat> biraz alayım biraz almayayım ya da bunları kenara çekip dedim hani dedim siz yanlış yere akın düzenliyorsunuz. Oraya <laughs> orayı düzenlemeniz gerekiyor diye bunları İran'a geri yolladım ama bunlar İran'ı bayağı bir amına koymuştu galiba. Neyse ben böyle karşı gelen orduları kendime bağlayıp geri yollama gibi yetenekler sahibim, anladın mı? <clears throat> Tabi bu İran çocukları da zaman dilimi atlıyor. Moğol çocukları da zaman dilimi atlıyor. Siz, sanırım biz burada İran çocuklarını paketliyoruz. Bu zaman dilimi atlama özelliği onlardan alıyoruz ama diğer özel güçleri onlara da kalıyordu. Sonra bunları bilinçli olarak yine zaman dilimi atlatarak İran, yine başka bir zamandaki İran'a <laughs> geri akıl düzeltiyoruz sanırım. Neyse vesaire. <clears throat> Küçük oyunlar işte. <laughs> Valla İran çocukları ve İran'daki hakimiyetime dair böyle bir şey diyeyim. Yani normal takılıyordum ben o kendi bölgemde ve devre e, topraklarımın şeyini, şehirlerde, kentlerinde <clears throat> medeniyet kuruyorum yani. Özellikle sedir teknolojisi sayesinde, anladın mı? Başka durumlar da var. Bir baktım İran'dan akın geldi. Anladın mı? Hani Moğol çocuk, Moğol akını gibi düşünün. Anladın mı? Benzeri yani. Ama kor ordularım vardı. Hani sonra şimdi şöyle oluyor. Tabii ben burayı patakladım. İran'ı şey aldım. Bu İranlılar diyorum hani niye yaratıyorsunuz bunları falan sohbetler dönüyor. Yaratamazsınız bunları dedim. Hani gaza saldırın dedim. Bu İranlılar bana bunlar bizi Moğol akıllarından koruyor falan. Geçmişte böyle böyle oldu. Biz de İran çocuklarını yarattık. <coughs> <coughs> Moğol çocuklarından bizi korudular falan falan, bunlar da bizim gücümüz falan denildi. Sonra ben bu olayı soruşturmuştum. Bazı beyler vardı yani o bazıları. Onlar dedim hani bunlara saldırmış Moğol çocukları, bunlar da falan falan. Burada beyler diyeyim ya da <clears throat> ne vardı? Kaan var mıydı o ara? <clears throat> Senin olduğun yerde bize Kaan demek yakışık almaz diye kelimeler kullan. <laughs> Atmıyorum, ciddiyim. Bunlar reddetti. İran çocukları Moğol çocuklarıyla baş edemedi o zamanlar dedin. Çünkü Moğol çocuklarının kökenleri çok daha eskiye dayanıyor ve Moğol çocukları çok daha kalabalıklar. Bazı İran çocukları evet Moğol çocuklarını durdurabildi ama Moğol çocukları daha güçlüydü ve hem nüfustan hem tecrübe babında dediler bana. İran'ı koruyan bizdik. E, siz e, derdik kim? Turan'dık yani dediler. Burada bazı beyler İran'ı Turan'ın koruduğunu iddia ettiler. Yani geçmişte böyle bir durumlar olmuş. İranlılar Moğol çocuklarından kendilerini korumak için İran çocuklarını yaratmışlar, anladın mı? Ama geç kalmışlar, anladın mı? Ee, ve Moğol çocuklarına yani bazı e, İran çocukları da benzer özellikle ama orada şey babında geç kaldıkları ve bazı da <laughs> tecrübesiz oldukları için <clears throat> diyeyim. Moğol çocuklar daha tecrübeli olduğu için filan e, pek başarılı olamamış. Burada yine Turan devreye ne girmiş? İran'ı korumuş, anladın mı? Şimdi V V S İran çocukları diyeceğim. Neden V? E, dediğim gibi benim böyle karizma ve cazibemden kaynaklı e, orduları kendime katıp karşı e, geri <laughs> bu merak gibi geri yolladığım oluyor, anladın mı? Yani Timur karakterime şunu diyeyim. Hani o bölgede bazıları şunu der. Hani doğal olarak yok oluş gelse de şundan kurtulsak ve şunun sırrını ele geçirsek denir, anladın mı? Aslında bu Timur karakterim kendi denmiştir. Küllük Sibir Kağanken de denmiştir. Küllük Sibir Kağanken e, Kara Bronz Orta Dünya yüzünü ortaya çıkarttı. <laughs> Anladın mı? Küllük Sibir Kağanken de Timurken de bu cümleler kullanmıştır. Orada herkes dedim doğal yok oluş, yani en azından birinci yok oluş geliyor, yani bir ikinci yok oluş, bunların videosunu yaptım. Yok oluşlar adlı e, videolara bakarsın görürsünüz, anladın mı? Birinci yok oluş her iki yüz beş yüz yılda bir geliyor, anladın mı? Or orada e, Timur kendi şu yok oluş gelse de şunun sırrını öğrensek ve şundan kurtulsak denildi, anladın mı? Bunu bir de Küllük Sibir Kağan kendinde demişlerdir, anladın mı? Neyse vesaire yani. E, burada durumlar e, böyledir. İran, e, Timur V V'si İran çocukları, Moğol çocukların bir benzeridir. İran çocukları da öyle benzer özellikle ama daha farklı. Biri e, onu yiyor, diğeri başka bir şekil versiyonunu yiyor. E, bu tabii şey olarak sağlıklı değil, anladın mı? Ama bir güç söz konusu olabiliyor. Şimdi burada diyebilirsin bu İran çocukları aslında Moğollara saldırı düzenleyecekti de sen araya mı girdin diyebilirsiniz. Ama onun dışında bu Moğol çocukları vardı da güçlüydüler, sen Moğol çocuklarını patakladın, Moğollar zayıfladı. Bu yüzden İranların Moğollara akın olma fırsatı mı durdu ama bunu da mı engelledin diyebilirsin, anladın mı?
Bu gibi sorular sorulabilir. Bilmiyorum, takılıyordum. Bir baktım akın geliyor. Nereye geliyoruz falan falan. Orada bir olaylara girdi falan falan. Güzellikle bütün meseleleri çözdüm yani. E, Timurken ne kadar büyüktüm? Küllük Sibir Kağan'ken ne kadar büyüktüm? Hani doğal yok oluş gelse de <laughs> kurtulsak şunda dedikleri e, iki karakterimden biri, e, iki karakterim neredir anlar. <clears throat> Tih, pardon yanlış dedim. <laughs> Dur ya, Küllük Sibir değil. E, Kültiginken an, yanlış dedim orada. Evet, dilim sürçtü. Evet, e, Küllük Sibir Kağan değil. E, Küllük Kültigin Kağanken e, öyle diyorlardı. Kül, Kültigin Kağanken e, Kara Bronz Orta Dünya yüzünü yapmıştım. Evet. Yanlışlık oldu, pardon galiba. <clears throat> Neyse, orada öyle bir şeyler yani. Hani Timur'da Kültigin'de karakterimde doğal yok oluş gelse de şundan kurtulsak dedikleri e, iki büyük karakterimdir anladın. Orada yanlış demişim. Ben Küllük Sibir'e bir video yapacağım. Orada başka bir durumlardan bahsedeceğim. Sibirya ile ilgili meseleler vardı ve onlardan bahsedeceğim. Ya Kültigin'di sanırım Kara Bronz Orta Dünya yaptığım karakter, anladın mı? Küllük Sibir kanken başka bir olaylar var vesaire, neyse. Öyle yan dilim sürçtü, yanlış dedim, anladın mı? Onu şimdi düzeltiyorum. <clears throat> İşte İran çocukları e, böyle e, vesaire, o ara öyle bir durum oldu yani. E, sanırım e, biraz e, Wikipedia'da eksik görünüyor ama yani vesaire. <clears throat> E, yani öyle yani bayağı bir e, genişsel bir tahalıyordum. Anladın. Tabii şimdi burada Çin biraz korkuya kapılmıştı, anladın mı? E, Çin burada bizi kor orduları nasıl baş edebilir diye bazı deneysel çalışmalara şey yapıyordu. Burada Çin sırf kor orduları, e, kor orduları hedef alaraktan bazı ordularla geliyordu ama burada Turan orduları devreye girip bu Çinlileri engelliyordu, anladınız mı? Onu da o şekilde söyleyeyim. <clears throat> Oraya da yanlış dedim. Yani bir Küllük Sibir videosu yapacağım. Anladınız mı? Ama e, Kültiginken Kara Bronz Orta Dünya yüzünü yapmıştım, anladınız mı? Vesaire yani. E, bu İran, e, Timur ve versus İran çocuklarıyla ilgili diyeceğim. E, bir akın geldi İran'dan ve bunu başarıyla koruduğum sayesinde bu akının üstesinden geldik. E, ardından İran'a bir uğruyorum yani ne var ne yok diye. Orada Mekran'dan e, Arabistan'a birilerini geçirmiştim ama orada da bir mesele var. Neyse vesaire. E, şimdi burada Moğolların hayli Moğol, e, İran çocuklarından korkan Moğol çocuk, e, Moğollar mı vardı? E, o yüzden Moğollar sana eksi bir yanaşıyorlar mıydı? Anlamam. E, burada böyle bir e, çocuk meselesi vardır, anladın mı? <clears throat> Aşağı yukarı böyledir bu çocuk meseleleri. E, buraya eksi diyeceğim bir şey yok. Orada biraz dilim sürçüyor. Sanırım Kültiginken ben e, Kara Bronz e, Orta Dünya'yı yazdım. Yani iki büyük karakterim Timur ve Kültigin oluyor, anladın mı? İki büyük. Bu iki karakterim için ne de diyorlardı? Doğal yok oluş gelse de şundan kurtulsak, anladın mı? Ve sırrını öğrensek gibi şeyler diyorlardı vesaire. <clears throat> Peki şimdi Moğol çocukları var, İran çocukları var, Timur çocukları var mı? Şimdi bunun için Timur ve Babür hikayesini mi anlatman gerekiyor? Timur çocuğu. <laughs> ee, Anladın mı? Yani o bölgede öyle yani. Ben ne dersem o yani, anladın mı? <clears throat> Buralarında padişah zaten benim. Burada da ben ne dersem o. Zaten George Washington'um Amerika'da. Orada da ben ne dersem o. Avrupa'ya gelecek olursak yani Büyük İskender'im <laughs> olayı ben ne dersem o yani. Yani Afrik-, Afrika'da Firavun'um yani. Hani Firavun benim ismimdi yani, anladınız mı? Daha sonra ismim e, devlet e, şeyi olarak kullanılıyor, anladın mı? Bilmem şu Firavun bu Firavun. <laughs> Afrika'da da ben ne dersem o. Valla Avustralyalar e, dediğimi yapmazsa Vikingler biz oraya gideriz. <laughs> Falan falan neyse mesela. <laughs> Ee, Timur ve versus İran çocuklarına dair böyle bir şey diyeyim. Orada İran çocukları böyledir. Hani tam olarak özellikleri dener, neler yapabiliyorlar. Ee, yani anladınız mı? Ee, yani biraz anladığın, hani şimdi zaman dilimi atlayabiliyorlar. Biraz e, tehlikeliler. E, saldırı babında ezici güç olarak anladın mı? Biraz eze-, ezici güçler yani ezici güç. Yani kimi ezici kimi yırtıcı güç derler bu çocuklara, anladın mı? Ee, ezici yırtıcı güç falan hep bu yani Moğol çocuklar için kullanılırdı ama İran çocukları da ezici ve yırtıcı güç olarak benzer özellikle oluyorlar, anladın mı? <clears throat> Ezici, yırtıcı, şimdi anladın mı? Öyle tehlikeliler yani ama kor ordularım kadar değillermiş. Bir de Timur çocukları <laughs> diye bir video yapacağım sanırım, anladın mı? Orada biraz Babür'e mi değineceğim bilmiyorum vesaire. <clears throat> Ee, bilmiyorum öyle bir video yapabilir miyim ama olabilir. Neyse. Ee, <clears throat> ee, öyle söyleyeyim size. Ee, <clears throat> buraya şimdilik ekleyeceğim bir şey yok. Durumu aşağı yukarı anladığınız şey olaraktan anladım. Ee, İran çocukları da öyle. Ee, bu ve benzeri çocuklara yırtıcı ve ezici güçler falan denilir yani. Hmm, yani, <clears throat> yani hangisi yırtıcı, hangisi ezici? İran çocuklarım daha çok yırtıcı, Moğol çocuklarım daha çok ezici. Anladın mı? Kim ezi, kim, kim eziyor, kim yırtıyor? <laughs> Vesaire. <clears throat> Vallahi emrime girmedikten sonra kokulu çoraplarımı anca öperler yani, anladın mı? E, durumu biraz çaktınız. Ben de anlattım. E, Timur İmparatorluğuma dair e, öyle söyleyeyim size. E, ekstra bir şey yok. Yani var tabii ama hani öyle diyeyim vesaire yani. Şimdi hep o kadar olsun.